Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Pes Mobile 2021 videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES Mobile'de yeni bir online challenge'daki Matchday etkinliğini oynayacağız. Matchday etkinliğinde sık sık oynayarak arkadaşlar daha fazla MyClub parası elde edebilirsiniz. Yani yaklaşık 800 MyClub parasına sahip olabilirsiniz. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 1995 coins'im var. Bu Matchday etkinliğinden sonra muhtemelen 2500 coins'e tekabül edecek. Sizlere bir sorum olacaktır. Sizce ikon top açılımı yapalım? Yani eğer ikon bulabilir miyiz bilmiyorum ama o tamamen şans işi. Şeyden devam edelim mi? Yani Real Madrid mi açalım yoksa başka ikonları mı bekleyelim? Yorumlarınızı bekliyorum. Burada arkadaşlar Club Selection tüm itibariyle geldi. Ben Club Selection'lardan artık top açmak istemiyorum. Roma var, Manchester United var. Arkadaşlar artık çok işimize yarayacağını çok düşünmüyorum açıkçası. National Team Selection'da Arjantin geldi arkadaşlar. Arjantin'in oyuncularına çok kısa bir bakalım. Messi var arkadaşlar. Messi'nin yanında sağ açık pozisyonda oynattığımız Ocampos var. SF pozisyonunda Lautaro Martinez var. Yani oyuncular çok fazla var. Ancak Tagliafico var. Ancak arkadaşlar isterseniz açın ama ben çok zannetmiyorum. Messi'si olmayanlar şansını deneyebilir. Burada Team Selection Japonya var. Iconic Moment Madrid var. Guti var. Roberto Carlos var. Ve buradan ise baktığımız zaman Morientes var. Yani güzel oyuncular tabii ki de var. Fakat arkadaşlar tamamen isteğe bağlı. Sizce açalım mı açmayalım mı? Şurada ücretsiz toplarımız var. Çok fazla ben vaktinizi açıkçası almak istemiyorum. Hemen hızlı şekilde gidip şuradan maçımızı yapalım. Bu arada arkadaşlar şey kısmında size nasıl söyleyebilirim ki bu <clears throat> Nimo TV'de arkadaşlar yayınlar olacaktır. Ayaz kullanıcı adıyla oradayım. Burada eFootball Open Round 1'de arkadaşlar Galatasaray tek var Türk takımlarından. Ben de Galatasaray'ı aldım doğal olarak. Bakalım rakibimiz kim olacaktır? Videolara like atmanız çok önemli. 90 bin abone yolunda son 220 kişiden son bakalım bu sayıyı sizler azaltabilmişsiniz mi? Hep birlikte öğreneceğiz. Takım derecem 1162, Matchday katılımda 1182 idi ama üst üste bir beraberlik, bir mağlubiyet bizi 1162'ye kadar getirdi ama kötü bir oyuncu değiliz tabii ki de. Elimizden geldiği kadarıyla iyi oynamaya çalışıyoruz. Evet, desteklerinizi esirgemeyin ve bizleri izlemeye devam edin arkadaşlar. Hemen bir suyumu içeyim. Bağlantı durum kontrol edilene kadar en azından biraz <clears throat> daha güzel şekilde maçı sunabileyim sizlere. Evet, Bayern Münih geldi. 1203 derecesi. Maçını kaybetmiş bir ekiple oynayacağım. Yani takım güç derecelerimiz birbirine çok yakın. Oynattığım oyuncularda ikili forvet var. Bu ikili forvet terimde ilk kez gördüm. Falcao ve Mustafa Muhammed oynayacak. Sofyan Feghouli var, Emre Kılınç'ın var. Ofansif orta saha olarak ise Gedson Fernandes var. Galatasaray'a gelirsek ikili forvete geçtikten sonra Galatasaray çok iyi maçlar çıkarmadı açıkçası. Ben o yüzden ikili forvet yerine 4-2-3-1'e devam etmesini veya artık 3-5-2 diyeceğim de bu hafta 3-5-2 oynayamaz çünkü iki stoperi cezalı Galatasaray'ın.
Well, we have the most perfect day for you. A warm hello in every sense of the word. The sun is out and football has a special place on this most idyllic of days.
<clears throat> Bakalım bizi nasıl bir mücadele bekliyor. Güzel bol gollü maç olması benim tercihim. Taylan, Mustafa Muhammed çok güzel geldi.
If you're ahead early, probably looking forward very, very long, and it means so very, very much.
Gedson Fernandes kaleciyle baş başa kalır mı? Zor geldik ama fena bir sonuç elde edebilirdik yani.
The scene could not be more beautiful.
Kingsley Coman, Thomas Müller,
The pitch looks terrific, The players are ready to get started.
<clears throat> Şeyle çok çok sık karşılaştım ya. Nasıl söyleyebilirim ki bunu?
Cannot wait for the contest.
Çok fazla Bayern Münih tercih eden var. Emre. Marcelo Saracchi.
We have in front of us this gloriously imposing arena.
Güzel. Harika pas. Emre Kılınç. Gol gelir. Mustafa Muhammed.
He's had a go!
Falcao. Çok yavaş.
A great save, real class.
Radamel. Falcao. Sesim yankı mı yapıyor? Bana mı öyle geliyor?
Well, you can't ask for much more than that.
<clears throat> Şimdi Lewandowski, Luyindama pası Taylan.
A difficult moment he simply had to deal
Gedson. Çok güzel pas Falcao'ya. Mustafa Muhammed'e doğru gelir mi? Benjamin Pavard. Oo, hatalı mı? Hayır, Alphonso Davies. Pası Leroy Sané. Leroy Sané bu sezon en çok beğendiğim oyuncuların başında geliyor. Gerçekten açık pozisyonda muazzam işler çıkarıyor. Lewandowski tekti pasını bırakacak Leon Goretzka'ya.
And here's Lewandowski.
Goretzka çok tehlikeli geldiler.
Chance to shoot.
Çok tehlikeli geldiler.
And the finish!
Lewandowski dışında kim olsa gol atamazdı ama Lewandowski takır takır atmaya devam ediyor. Bu hafta da Stuttgart'a 3 gol atmayı başardı ve ligdeki gol sayısını 35'e çıkardı.
There's no reaching that. Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and that was a good example.
Tam bir makina. Gedson pası çok güzel.
Great contact and the keeper had very little chance.
Mustafa Muhammed Falcao'ya doğru. Ancak orada hata yaptılar. Gedson top bir türlü gelmedi.
Deadlock broken, it's 1-0. That looks a foul. Yeah, the referee's given it.
Top bir türlü gelmedi. Oyun çok fazla donuyor. Leon Goretzka pası.
Ah, he's given it away.
Hadi Falcao koşarsın. Goretzka. Yani mücadele neredeyse gol yiyerek başladık.
Pavard.
Şu an ikinci gol için çok tehlikeli pozisyon.
Muller. Decent looking ball.
Lewandowski pası Thomas Müller.
Muller.
Sağ kanada gene DeAndre Yedlin.
Sané.
Yedlin iyi kapatır. Leroy Sané. Top bizde mi? Hayır.
Davis.
Alphonso Davies, Leon Goretzka'ya. Goretzka hata yaptı, çok güzel. Şimdi Falcao. Falcao'ya bir türlü top gelmedi.
Sané.
Kötü oynuyoruz ya şu an, maça hiç konsantre değiliz.
A real chance if he can get through.
Luyindama. Taylan pası Sofyan Feghouli'ye.
Feghouli.
Feghouli, Mustafa Muhammed.
Alaba positions himself well and cuts it out.
<clears throat> İstediğimiz oyun şu an için yok. Manuel Neuer. Pası Jerome Boateng'e. Boateng, Pavard.
Pavard.
Normalde daha etkili oynuyorum ama şu an o etkinlik çok gözümüze çarpmıyor.
That had to be more accurate.
Taylan. Arkadaş sistemden de kaynaklı ya. Ben bazı sistemlerle gerçekten hiç oynayamıyorum. Emre Kılınç.
Out towards the flank.
Çok güzel pas. Saracchi. Saracchi. Korner.
He's pulled him up for that challenge.
Ya korneri ver be. Frikikleri iyi kullanamıyorum ben. Yan topta özellikle.
Got a chance from here, but not the kindest angle.
Ekran değiş. Falcao kullanmasın duran topları. Emre Kılınç'la kullanacağım.
So who is the target now? He's having a look at what's available.
78'lik ama iş yapabilecek bir vaziyette gibi duruyor. Şimdi güzel yere kesti Falcao'ya doğru. Falcao kafa gelir. Gol mü gelir?
Falcao.
Taylan pası. Feghouli.
Defending off the...
Feghouli. Gol. Mustafa Muhammed inanılır gibi değil.
He's got a crucial block in there.
Feghouli vuramadık. Nasıl bir
No messing about, just
karamboldu o Emre. Burada internetiniz iyi olacak. Getsna. Leon Goretzka.
Goretzka plays it forward.
And back to base.
Muslera nasıl bir karamboldu ya. Saracchi. Emre Kılınç. Taylan. Gedson. Falcao. Mustafa Muhammed. Gol gelir. Mustafa Muhammed öyle güzel şiir gibi oynadık ki golün gelmesi işten bile değildi.
It's a stoppage time here.
Çok güzel bir gol attık. Mustafa Muhammed'in attığı golle harika bir oyun.
Well, right in front of goal, there was no way he was going to miss.
İlk yarı 1-1 bitti.
I just think the first 45 minutes are up.
En azından ilk yarıyı çıkarmayı başardık.
It has been an even contest and
Gerçekten iyi bir oyun. Gabozo'ya karşı, Bayern Münih'li kullanıcıya karşı
more than decent to watch.
fena bir maç ortaya koymuyoruz şu dakika itibariyle.
First we started well and certainly hasn't let us down.
Bakalım ikinci yarıda devamı gelecek mi? Ya rakibim kötü mü oynuyor? Gerçekten bence iyi oynuyor. Muslera çok tehlikeli pozisyondu bizim açımızdan.
The break with nothing to separate them, the score 1-1.
Christian Luyindama'ya. Luyindama.
Already up and running for the second half.
Pası Sofyan Feghouli. Feghouli.
Galatasaray can feel really happy with themselves.
Pası Gedson'a.
The scoreline doesn't back it up.
Gedson. Orta alanı hızlı şekilde geçmem lazım Emre.
They play with urgency and can't afford to lose patience in this second half.
Şimdi bir Verkaç. Falcao. Pas gelir mi? Gelmedi. Şimdi Falcao'ya. El Tigre. El Tigre. El Tigre. Ne attın öyle?
Now it's all about
İnanılmaz bir gol attık. Radamel Falcao ile 2-1.
second half is best followed up with a bold mindset.
Mükemmel bir plase.
The skipper set the example. It's up to his teammates now to follow.
Thomas Müller hata. Gedson Mustafa'yı kaçırabilecek miyiz ki faul?
Surely a foul, free kick.
Avantajı oynatmıştı. Gerçekten şu dakika itibariyle oyunu ikinci yarıda en azından kontrol elimizde. 2-1 öndeyiz. Devamı gelecek gibi duruyor. Thomas Müller. DeAndre Yedlin. Pası Marcao Teixeira.
Marcao Teixeira.
Taylan'a. Taylan. Güzel paslaşmalar. Gedson. Harika pas. Mustafa'ya gelir mi ki? David Alaba. Mükemmel bir tecrübe.
Quickly.
Marcao. Şimdi Luyindama'ya bıraktık. Luyindama'dan DeAndre Yedlin'e. DeAndre Yedlin pasını aktardı Feghouli'ye. Feghouli orta alana dönmeye çalışacağız. Gedson. Tekte oynamaya devam ediyoruz şimdi Emre.
It's exactly the start to this second half they would have hoped for.
Çok güzel pas Taylan.
They can build on that morale.
Gedson. Emre Kılınç. Kaleci Manuel Neuer.
Fires from distance.
Ses biraz yankı yapıyor ya.
What a fine save!
Olduğum odadan ötürü biraz daha oyunu force edebilecek bir konuma geçmek istiyorum ki ses konuşurken çok rahat edeyim diye.
The keeper really dug out his defence then. A magnificent effort.
Şimdi pas Sofyan Feghouli'ye gelir mi? Gelmedi. Goretzka orada Luyindama offside Leroy Sané.
And here's Sané. Sané finds himself offside.
Dakika 64, 2-1'lik üstünlüğümüz devam ediyor en azından şu dakika itibariyle. Christian Luyindama uzun bir top. İndirebilecek miyiz?
Luyindama lifting it over.
Mustafa Muhammed indir. Çok güzel Feghouli. Kaçırabilecek miyiz? Yedlin. Harika pas Feghouli.
Played back in.
Feghouli'den DeAndre Yedlin'e. Yedlin kanattan geliyoruz. Gol de gelebilir. Bomboş postaki Falcao'ya. El Tigre bir pozisyon. Şaka gibi.
It's defending, but
Emre Kılınç. Taylan bir şut. Çok kötü şut. Taylan Antalyalı.
Gave it a go, but on target.
2-1'lik üstünlüğümüz dakika 70.
It was more possible than probable, and the outcome backed it up.
Ve gerçekten Bayern Münih'e diz söktürüyoruz şu an için. Christian Luyindama. Pası Sofyan Feghouli. Feghouli. Harika pas.
Played forward.
Ancak orada David Alaba. Uzun topla oynamayı çok seven bir kullanıcı gibi duruyor.
Sané.
İşte Gedson. Tekte Taylan baskıya dayanamadı. Ancak topu almayı başardı. DeAndre Yedlin. Pası Feghouli'ye. Feghouli orta alana döneceğiz. Gedson'a. Gedson. Çok güzel pas. Bak kaçtı. Çok güzel. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed korner. Acele ettim biraz ama kötü oynamıyoruz. İyi bir futbol şu dakika itibariyle.
Well, he's definitely kept his side in the game. That's really good positioning. They could have doubled their lead there.
Emre bir kafa gelir mi DeAndre Yedlin? Ondan Saracchi'ye. Saracchi! Free kick olması lazım.
That's a real chance missed.
Free kick olması lazım.
Got too ahead of himself there, thinking how he could have made things safe.
Luyindama. Gedson Fernandes Marcao'ya. Marcao top gene bizde Feghouli. Uzun oynayacağız. Şimdi Falcao indirebilecek mi? İndiremedi Alaba. Benjamin Pavard. Son dakika 85'e giriyoruz.
Galatasaray are looking to make this one safe.
Galibiyet mi geliyor?
They want to reduce the risk.
Thomas Müller. Luyindama hata yaptı Emre. Hızlı ilerliyor. Çok güzel Mustafa Muhammed. Koşuyu neden devam ettirmiyorsun ki? Thomas Müller.
Brilliant interception.
Thomas Müller dedi. Manuel Neuer. Joshua Kimmich.
Galatasaray can afford to settle on seeing this one out by buying down the clock, I think.
Son dakikalar Goretzka. Tekte oynayacak Luyindama, DeAndre Yedlin. Tekrardan Leroy Sané'ye Yedlin.
Sané.
Orada var ya Yedlin hava yolları resmen.
Put in there.
Ve şu maçı zor da olsa kazanmayı başardık. 2-1'lik bir üstünlük.
Time is up, and there goes the whistle.
Galatasaray 2, Bayern Münih 2. Gerçekten zorlayıcı bir maç oldu ama bence maçı hak eden taraf biz idik. %56'ya 44, 8 şutumuz vardı Gabozo'ya karşı ki Gabozo maça iyi başlamıştı. Ancak biz ikinci yarıda devamını getirmeyi başardık ve derecemizde 1175 puana kadar çıkardık. 1530 puan çok çok kıymetliydi. Evet, videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.